Saygıdeğer divan.
AK Parti Çayırova 7. Olağan İlçe Kongresi'nde yoğun katılım ve heyecan dolu anlar yaşandı. İlçe Başkan Adayı Erhan Sarıdede, teşkilatın seçim hazırlıklarına değinirken, Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi ve İl Başkanı Şahin Talus birlik ve beraberlik mesajları verdi. Kongrede, teşkilat çalışmalarına yönelik önemli açıklamalar yapıldı.
AK Parti milletin umudu olma vasfını güçlendirerek yoluna devam etmektedir. Muhalefetin kendi kendine şişirdiği balonlar artık sönmektedir. Türk siyasetinde taşlar yeniden yerine oturmaktadır. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bilgisi, tecrübesi, vizyonu ve en önemlisi millete ve memlekete olan sevdasıyla AK Parti bu ülkenin geleceğidir. Teşkilat olarak bizleri çok yoğun bir mesai bekliyor arkadaşlar. Daha çok çalışmalı ve vatandaşlarımızla her daim bir araya gelerek onlarla gönül köprülerimizi güçlendirmemiz lazım.
Rabbime hamdolsun. Bizler belediyecilikte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bize öğrettiği hizmet belediyeciliği ve gönül belediyeciliği düsturuyla Çayırova'mıza hizmet ediyoruz. Özellikle bu anlamda bizim her daim yanımızda olan başta milletvekillerimize, il başkanımıza ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Hocama çok teşekkür ediyorum. Biz Çayırova'mızda adeta bildiğiniz üzere 2004 yılında göreve geldiğimizde içme suyu hatlarımız neredeyse yoktu. Kanalizasyon hatlarımız yoktu. Ana arter diyebileceğimiz yolumuz yoktu. Ama bugün Çayırova artık bir şehir oldu.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı teröristlerle ne konuşulduğunu unutan belediye başkanı için harcadılar. Mansur Bey'in konserler için harcadığı paraları medyalarında afişe ettiler. CHP'li Mansur Belediyeci'nin ne olduğunu bu sayede gördük. Ankara'nın belediye hizmetlerinin neden çöle döndüğünü gördük. Başkan Bey muslukları maşallah hizmete değil konsere harcamış. Büyükşehir Belediye Başkanı zaten çok ayrıntılı şekilde onları gördü. Web sayfasında da Ankara'nın bu konserlerin dışında hangi konserlere para harcadığını da görebilirsiniz. Mansur Bey'in konser tutkusunu deşifre edince aslında kendi ayaklarına sıktılar. Bütün CHP belediyelerinin aynı hastalıkta olduğunu gördük.